Sevgili dostlar merhaba. Videolarımızı beğenip abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Yine bak neler olmuş dedirten gelişmelerle birlikteyiz. Önce başlıklar. Rusya'da büyük panik. Türkiye planı devreye soktu. beş devletle Türk gücünü kuracak. Dışa bağımlılığı bitirecek Türkiye'nin en yeni mühimmatı. Hafter'in hadsiz Türkiye çıkışı sonrası Libya ordusundan sert cevap. Savaşa hazır olun açıklamasına Akar'dan cevap. Kaçacak yer bulamazsınız. Karabağ yönetiminden çılgın açıklama. Terk edilen bölgeleri geri alacağız. Rus medyası işgalci Ermenistan'a karşı elde edilen Karabağ zaferi sonrası Türkiye'nin Orta Asya'da bir millet beş devlet planını devreye soktuğunu yazdı. Türkiye'nin Kazakistan, Türkmenistan ve Özbekistan'la ilerlettiği işbirliğine dikkat çekti. Azerbaycan'ın ikinci Karabağ Savaşı'nda sağladığı başarıda Türkiye'nin büyük bir rolü olduğundan bahseden Rus medyası, Türkiye'nin Orta Asya'da bir millet beş devlet planını uyguladığını yazdı. Haberde Karabağ zaferi Orta Asya'da yeni bir Türk askeri gücünün oluşturulması yolunda yeni bir adıma dönüşüyor ifadeleri kullanıldı. Kazakistan'ın Türk insansız hava aracı Bayraktar T B iki'yi satın almayı planladığını yazan Rus medyası, Türkiye'nin Kazakistan, Türkmenistan ve Özbekistan'la yaptığı askeri anlaşmalara dikkat çekti. İki ülke arasında askeri politik işbirliği aktif olarak gelişiyor. Böylece Türkler Hazar bölgesini kendi yöntemleriyle kuşatıyorlar denildi. Askeri uzman Alexander Mihailovski, Türkiye'nin Orta Asya'daki tüm eylemlerinin katı bir plana tabi olduğunu ve bölgeyi Erdoğan için öncelikli hedef olarak adlandırdı ve birleşik bir Türk askeri siyasi bloğu yaratma olasılığını değerlendirdi. Savunma Sanayi Başkanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamaya göre Roketsan'ın ana yükleniciliğinde geliştirilecek Orka ile bu alandaki dışa bağımlılık sona erecek. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın hafif sınıf torpido ihtiyacını karşılamak için başlatılan projenin imza töreni Savunma Sanayi Başkanlığı'nda gerçekleştirildi. Törene Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir'in yanı sıra Milli Savunma Bakanlığı, S S B, Roketsan ve Aselsan'dan temsilciler katıldı. Proje ile Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın envanterinde bulunan ve envanterine alınabilecek su üstü platformlar ile deniz hava araçlarından denizaltılara karşı kullanılacak Orka torpido silah sistemi yerli ve milli olarak geliştirilecek. Hassas güdüm, navigasyon, gelişmiş arama ve hücum kabiliyetlerine sahip olacak Orka, aldatma ve karıştırmaya karşı direnciyle hedef üstünde yüksek etkinlik sağlayacak. Roketsan'ın gelecek yıl teslim edilmesi hedeflenen Akya ağır sınıf torpido projesinde edindiği tecrübe de Orka projesine aktarılacak. Orka, mavi vatanın korunmasında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gücüne milli bir unsur olarak güç katacak. Savunma Sanayi Başkanı Demir, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın savunma sanayisinde iki misli daha hızlı çalışacağız sözünü esas alarak çalışmalarımızı hızlandırıyoruz dedi. Demir, artık durma zamanı değil, geçen her gün değerli. Güvenlik güçlerimizin bir ihtiyacı olduğunda onu dışarıdan almak yerine kendimizin temin etmesi gerekiyor.
Onun için her projede olduğu gibi bunda da projeyi yürütecek firmalarımız süreyi hızlandıracaklardır. Orka bizi bu alanda dışarı bağımlı olmaktan da kurtaracaktır ifadelerini kullandı. Libya'nın doğusundaki isyancıların lideri Hafter'in Türkiye'ye meydan okuduğu açıklamasına cevap Libya ordusundan geldi. Libya'nın doğusundaki isyancıların başı, Tarhuna'daki toplu mezarların sorumlusu Hafter, yaptığı konuşmada barışımızı kendi ellerimizle şekillendirmek için yeniden silaha sarılacağız. Tüm kuvvetlerimizi Libya'daki Türk kuvvetlerine karşı savaşa hazır olmaya çağırıyorum demiş. Türkiye'nin iki seçeneği var. Ya barışçıl bir şekilde ayrılmak ya da zorla kovulmak şeklinde konuşmuştu. Darbeci Hafter'e cevap Libya Ordusu Komutanı Tümgeneral Usame Cüveyli'den geldi. Cüveyli, sen isyancıların başısın. Toplu mezarların sorumlusu katilsin. Paralı askerlerle Darfur katilleriyle Trablus'ta masum sivil halkı katlettin. Sana konuşma hakkını kim verdi? Savaşmak istiyorsan biz de hazırız. Savaşmanın her taraf için sonuçları korkunç olacaktır. Ancak vereceğimiz karşılığı da hesaba kat. Daha öncekilerden belli ki ders almamışsın ifadelerini kullandı. Öte yandan Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler ve kuvvet komutanları ile resmi ziyarette bulunduğu Libya'da görevli Mehmetçik ile bir araya geldi. Personele hitap eden Akar, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yoğun bir dönemden geçtiğini belirtti. Mehmetçik kendisine verilen bütün görevleri bugüne kadar kazasız, belasız, büyük bir başarıyla sonuçlandırdı diyen Akar, Türkiye'nin hak, alaka ve menfaatlerini korumak için faaliyetlerini kararlılıkla sürdürdüklerini ifade etti. Darbeci Hafter'in yaptığı katliamların Tarhuna'da bulunan yirmi bir toplu mezarla bir kez daha ortaya çıktığını ifade eden Akar, bunlara karşı dünya maalesef sessiz kalmayı sürdürüyor. Fakat bu insanlık suçunun peşini Milli Mutabakat Hükümeti'nin bırakmayacağına inanıyoruz. Dolayısıyla Uluslararası Ceza Mahkemesi'ndeki soruşturmanın devam etmesi ve gereğinin yapılması konusunda inanıyoruz ki gerekli tahkikat yapılacak ve bunların hesabı da verilecek dedi. Akar şöyle devam etti. Darbeci ve dış mihrakların piyonu, başkalarının oyuncağı Hafter, Birleşmiş Milletler tarafından tanınan meşru Milli Mutabakat Hükümeti'nin daveti ve ikili anlaşmalar çerçevesinde bölgeye gelmiş olan askeri eğitim işbirliği yardım danışmanlık desteği sağlayan Türk askerini T S K unsurlarını doğrudan hedef alan hezeyanlar içinde görülmeye başlanmıştır. Sıkıştığından, evinden dışarı çıkacak hali kalmadığından kendince bir şeyler yapmak uğruna T S K unsurlarını hedef alan hezeyanlar içine girmiştir. Libya'da darbeci Hafter tarafından katliama uğrayan mazlum ve mağdurların yardım çığlığına sadece Türkiye'nin olumlu cevap verdiğini, zulme ve zalime sessiz kalmadığını unutturmak istiyorlar.
Kendi zulümlerini, katliamlarını kapatmak için her türlü yaygarayı koparıyorlar. Bunlar beyhude gayret. Bir yere varmaları mümkün değil. Bu sözde mareşal, çarşıdan üniforma almakla veya aldığınız rütbeleri takmakla mareşal olunmuyor. Bu bir tahsil, tecrübe, yürek, bilek meselesi. Her aklına gelen parasını verip elbisesini giyip mareşal olamaz. Bu kifayetsiz muhteris bizzat kendisi görüşmeleri, konuşmaları, siyasi çözümleri birilerinin adına çıkmaza sokmak, kendi katliamlarını, caniliklerini, suçlarını örtmek için elinden gelen gayreti gösteriyor. Bu savaş suçlusu, cani yani katil Hafter ve destekçileri bilmelidirler ki Türk unsurlarına yapılacak herhangi bir saldırı girişiminde katil Hafter unsurları her yerde meşru hedef olarak görülecektir. Bunu akıllarına soksunlar. Böyle bir hareketi yaptıktan sonra kaçacak yer bulamazlar. Dolayısıyla herkes aklını başına toplasın, dedi. Bunlar anlaşılmazsa tarihi şan ve şerefle dolu kahraman, fedakar T S K'nın gücünü bugüne kadar anlamadıysa bir başka yol ve yöntemle de anlatmasını biliriz, dedi. Türkiye'nin haklı davasında Libyalı kardeşleriyle birlikte olduğunu yineleyen Akar, bunu herkes bilsin, elimizden gelen her türlü gayreti göstermek suretiyle Milli Mutabakat Hükümeti'nin Libya'nın birliğini, bütünlüğünü sağlaması için onlara elimizden gelen her türlü gayreti gösterdik. Göstermeye devam edeceğiz. Buradan dönmek yok diye konuştu. Dağlık Karabağ Savaşı'nda silahların sustuğu on Kasım tarihinden bu yana çalkantının dinmediği Ermenistan bu kez de ortaya saçılan resmi belgeler ve ipe sapa gelmez resmi açıklamalarla sarsılıyor. Haftalardır istifa baskılarına direnen Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan sosyal medya hesabından muhaliflere seslenip erken seçim istedi ve sonuçlara göre görevini bırakabileceğini duyurdu. Ancak Paşinyan'ın bir an önce koltuğunu terk etmesini isteyen on yedi muhalif parti erken seçim çağrısıyla yatışmadı. Tam tersine Ermenistan Başbakanı'nın tutuklanması için başsavcılığa başvurdu. yirmi avukatın sunduğu dilekçede Başbakan Paşinyan'a vatana ihanet suçlamasıyla dava açılması isteniyor. Muhalifler özellikle Paşinyan'ın yirmi yedi Kasım'da Azerbaycan sınırı G P S sistemleriyle belirlendi sözlerine öfkeli. Ermenistan'da Dağlık Karabağ Savaşı'nın başlamasına yirmi altı gün kala hazırlanan resmi bir belge sızdırıldı. Ermenistan'ın eski lideri Serj Sarkisyan'ın damadı Mikael Minasyan tarafından sızdırılan belge bir Eylül tarihli ve Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü tatbikatı sırasında gönderilmiş. Belge, Ermenistan'ın bile tanımadığı kağıt üstündeki Dağlık Karabağ yönetimlerinin bir savaşın başlayacağını bildiğini gösteriyor. Tamamen Rusya'nın gölgesine sığınan kağıt üstündeki Dağlık Karabağ yönetimi ise savaşta yenilip kaybettiği toprakları yeniden işgal etmenin hayalini kuruyor.
Dağlık Karabağ Güvenlik Konseyi Sekreteri Vitali Balasanyan verdiği bir röportajda Hadrut ve Askeran gibi bölgelere yeniden geri döneceklerini ileri sürüp saçmaladı. Askeri harekatlarda zaferler ve yenilgiler vardır. Kaybetmedik, diz çökmedik. Azerbaycan'a kaybettiğimiz bölgelere geri döneceğiz. Kısa dönemde pek gerçekçi değil ama orta vadede gerçekleşebilir dedi. Dağlık Karabağ'ın başkenti Hankendi'ye yerleşen Rus barış güçlerinin sözcüsü ise basın toplantısında Rusya bayrağının yanında ilk kez işgalcilerin bayrağına yer verdi. Gittikçe köşeye sıkışan Paşinyan ise Azerbaycan'a teslim edilmesi gereken toprakları gösteren iki bin on yılına ait bir resmi belgeyi Facebook sayfasından hafta içinde yayınlamıştı. Paşinyan'a göre önceki hükümet döneminde belgeye oy veren ve onaylayanlar şimdi kendisini bölgeleri teslim etmekle suçluyor. Değerli dostlar, bir sonraki haber videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.